Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, bugünkü videomuzun konusu yeni premium sandık ve ayrıyeten seçim sandığı diyebiliriz aslında. Bildiğiniz üzere şu an 4.0 güncellemesini artık hani yarıladık, yarısından da bayağı bir geçtik yavaştan. Son bir ayı ya da 35 günü kaldı diyebiliriz. Artık 4.1 güncellemesi de oyuna gelecek. Tabi bununla beraber artık yeni premium sandıklar, Mythic Force'lar olsun, işte seçim sandığı olsun, yeni yeni şeyler oyuna eklenecek. Bunlar üzerinden de arkadaşlar bugün böyle bir inceleme yapacağız arkadaşlar. Bu arada soranlar olmuş 4.1 güncellemesi betası ne zaman gelir diye. Yani tahmini arkadaşlar bugün ayın 4'ü ise herhalde bir haftaya gelir diye tahmin ediyorum. Ama kanalda zaten videosu olur gençler. Dikkat ederseniz görürsünüz orada. Bu arada hemen şöyle bu hafta attığımız videolarda bu şekilde gençler, eğer bildirim gelmediyse, bazen değil bayağıdır gelmeyebiliyor yani. Kanala gidip videolar kısmında merak ettiğiniz videoları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra şunu da soranlar olmuş arkadaşlar. Biliyorsunuz oyuna Sonic geldi ve abi işte şey lazım, uğurlu para lazım. Bildiğiniz üzere uğurlu paralar çok önemli arkadaşlar. Uğurlu parayla alabiliyorsunuz çoğu şey. Hani belki gözünüzden kaçmış olabilir ihtimal şeyinde. Buradan da 10 tane uğurlu para alabiliyorsunuz avantaj dükkanında. Ayrıca nihai setle alakalı abi bunun parçalarını nasıl takas yapacağız diye öbür şeye soranlar olmuş. Bu da arkadaşlar diğer nihai set gelmeden bir hafta önce falan oluyor diye biliyorum. Oradan da oradaki jetonlarınızı takas yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra gelelim seçim sandığı kısmına. Şimdi seçim sandığı meselesi arkadaşlar şu an normal şartlarda işte Kore olsun, Japonya olsun, oraya bazı sandıklar tabii bizden, daha doğrusu çoğu bizden farklı geliyor ama bir önceki seçim sandığındaki setler oraya gelmişti arkadaşlar ve oradaki setler sadece itfaiyeci seti hariç çoğu bize eklenmişti gençler. Şimdi de yine o tarz bir sandık geldi. Tabii yine itfaiyeci setinin bir ihtimalle itfaiyeci seti şu an yeni geldi şeye, öbür tarafa. Onun da bize seçim sandığı eklenmesi bekleniyor. Ve bir diğer bir set grubu var. O da oraya geldi. Onun da hani bize gelebilir diye söyleniyor arkadaşlar. Hemen ondan da bahsetmek istiyorum. Zaten biliyorsunuz seçim sandıkları ayrı ayrı oluyor. Bir destansı oluyor. İşte altta şeyler oluyor. Efsanevi kısım oluyor. Parça parça olduğu için destansı kısımda bunların olma ihtimali var gibi duruyor. Kesin olmamakla beraber arkadaşlar. Şu seti ben bedava çıkartmıştım bu arada. Tabii bu hesapta değil, başka diğer hesapta. Kanalda da videosu vardı yani. Bayağı da izlenmişti eskiden. Kanlı Lady var. Öfke Lord'u. Hepsinin de bu arada emojisi Birbirine mi benziyor lan? Bununki nasıl? Yok, aynı değil ama benziyor yani. Mezarlık lordu var. Kafası var bu şekilde. Diğeri bu şekilde. Bunun kafası bu şekilde. Şöyle bakarsak böyle oyunda bir şu an bir şeylik var abi. Şeyi düştü. FPS'i düştü. Niye böyle oluyor bilmiyorum ya. Bugün emülatörü yenileyeceğim büyük ihtimal. Karakterden anlıyorsunuzdur şu an. Hani karakter böyle sanki böyle donuyormuş gibi şey yapıyor. Evet, kendine geldi arkadaşlar. Şöyle biraz daha bakarsak. Bu arada bunun kaskı da varmış. Güzel. Paraşütümüz var. Şöyle bir çantamız var. Bir yeşilin çantası. Tava var abi. Bomba var. Araç deseni bu şekilde. Bu var mıydı şeyde ya? Bir dakika dur bakacağım. M16A4 güzel duruyor abi. Yalnız bunu keşke böyle bir yükseltilebilir falan olsaymış şey olurmuş. Oyunun M16A4 aşkını biliyoruz yani. Çanta var yine böyle. Ve motor var arkadaşlar. Bir dakika, o araç şeyde var mıydı ya? Şu alım kısmında. Ha, burada yok. Yok, bununla karıştırmışım. Burada yok. Evet gençler, hani setler kısmı bu şekilde. Hani dikenli kaskla dediğim gibi hani ihtimal olarak 1,5-2 ay içinde hani bekleniyor şu an oyuna. Belki seçim sandığında koyabilirler, belli olmaz. Ama Mighty'ye falan gelse efsane olur da Mighty'de büyük ihtimal onu en azından bir 15-20 destansı amblem yaparlar herhalde diye düşünüyorum. Siz de yorumlara yazarsınız fikirlerinizi. Bunlardan hangisinin gelmesini isterdiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi gelelim hemen tabii bir premium sandığa. Premium sandık olayı bildiğiniz üzere arkadaşlar 3 tane seçeneği var. Birincisi ya moda özgün geliyor. Şu an şurada gördüğünüz gibi ne geldi? Kan kokusu. Hayalet modu, kan kokusu M16'lar uygun yani, hani modla uygun diyebiliriz. İkincisi modla hiç alakası olmayabiliyor gelen silahın. Üçüncüsü aynı silah tekrar gelebiliyor. Biliyorsunuz AK silah iki kez premium sandığa gelmişti. Başka silahlar da vardır belki, bilmiyorum ama şu an ben en son AK'yi hatırlıyorum. Siz de yorumlara yazarsınız bununla alakalı. Şimdi hemen şöyle yine bakalım. Paylaşılan silahlardan arkadaşlar göstereceğim size. Hani bunların tabii kesinlikle şu an hala kesin bir şey yok. Kesin bir bilgi değil, onu da söylemiş olayım arkadaşlar.
Değerlendirmemizi yapacağız. Kim ne paylaşmış? Siz de yorumlara yazarsınız. Bir tanesi şu. Biliyorsunuz zaten 4.1 güncellemesi kış modu olacak arkadaşlar. Abi nasıl bir mod olur? Kaykaylı eski mod mu olur? Veyahut da işte buz şeyler oluyordu denizlerde, adalarda, kaleleri o mu olur? Veyahut da en son gelen gibi ekstradan böyle canavar ejderha mı öldüreceğiz? Ama yine böyle biliyorsunuz kış modu olacak 4.1 güncellemesi. Bu da parti paketi diye bir silah var arkadaşlar. Bence desen olarak güzel ama tabii buna premium sandık harcanır mı bilmiyorum. Ama güzel yani. Benim hoşuma gitti görüntüsü olarak. Bir diğer silah olarak da arkadaşlar buz sarkıtı mini. Bunun teknesi var mıydı? Ben sanki bunun bir teknesi var diye hatırlıyorum. Yani bu iki silah mesela moda uygun diyebiliriz. Hani 7 seviye. Aa, şu tekneydi değil mi? Şöyle bir teknesi vardı buna benzer. Bu silah böyle. İki tane de otomatik silah paylaşmışlar. Yani bana göre bu iki silahın, yani şu an gösterdiğim iki silahın gelme ihtimali daha yüksek olabilir. Niye? Sonuçta moda uygun yani. Bir tanesi bu. Su tabancası Scarlet denmiş. Ama bu gelirse alınır bence. Eski silah bu bayağı. Ama güzel silah diyebiliriz. Bir diğeri de ihtimali bana göre en düşük. Gelirse yani herhalde patlama yapar diye düşünüyorum. Yani açmayacaklar bile açar. Belki ne bileyim hani 120 premium sandık biriktirenler zaten açar da biriktirmeyenler de hani UC harcayıp da açabilir bir ihtimal. Tekno M416'dan bahsediliyor. Şöyle. Bu da güzel silah be. Değil mi? Gelse efsane olur yalnız. Bunu paylaşmışlar. Yorumlara yine siz fikirlerinizi yazın. Hani hangisinin gelmesini isterdiniz? Şu gelseydi kesin açardım diye yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.